Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj videosu çekiyoruz evde. Göstereyim makyaj. Şimdi içini açalım, hep birlikte bakalım. İsimlerini söyleyeceğim bir de. Bunun adı ruj. Yani dudakları sürüyor. Burada dudak var ya, dudağı sürüyor. Bir ruj.
Evet.
Bunları arkadaşlar alamıyorum. Bunların ikisi sim. Sim bunlar. Bunlar sim.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Allah. Düştü.
Allah, üstüne oturduk.
Düştü düştü.
Başka ne var makyaj malzemelerinde?
Bunların ikisi de ruj.
Evet.
Yani bunlar da dudakları sürülüyor. Bir de tokan var. Böyle kurdeleli. Şimdi bir de ocam var.
Evet. O nereye sürülüyor?
Parmağımıza.
Tırnaklara.
<laughs> Tırnaklarımıza.
Peki. Başka?
Bir de son olarak yüzük var.
Evet, bir de yüzüğümüz var. Onu da takıyoruz.
Bu boy bebekli. Allah.
Allah, düştü yüzük.
Allah. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle değişebiliyor renkleri.
Çok güzel, değişik bir yüzükmüş.
Parlıyor.
Evet.
Şimdi başka bir şeyimiz yok. Bu kadar. Hadi makyajımızı yapmaya başlayalım.
Hadi bakalım.
Dur arkadaşlar. Bu mu? Bu mu arkadaşlar? Sol mu? Sağ mı?
Sağ diyenler.
Like atsın.
Evet. Sol diyenler.
Abone olsun.
Peki, teşekkürler.
Hangisi?
Sol.
Sağ bence.
Peki, sağ olsun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sürüyoruz dudağımıza. Arkadaşlar böyle.
Evet.
Biraz açık. Ama açık pembe.
Yeterli mi?
Yeterli değil. Üstünü de sürelim.
Bak ucunda kaldı. Hı. Çok güzel sürdük. Tamam. Nasıl yapıyoruz ruj sürdükten sonra? Hı. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar babam buna çok gülüyor ama <laughs> niye gülüyor anlamıyorum ki.
Sanki komik gibi geldi. Kapandı galiba.
Yok kapamadı.
Hı.
Ay. Şimdi ama şu an ben oje süremem. Çünkü anneler sürüyor ojeleri.
Ojeleri evet anneleri sürüyor.
Yüzümüzü takalım.
Evet, yüzüğümüzü de taktık ve makyajımız hazır.
Hazır.
Şimdi veda edelim.
Abone olmayı, like atmayı
Unutmayın.
unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok öpüyorum.